Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hercai dizisinin yakışıklı ve başarılı oyuncusu Akın Akınözü dizideki başarısıyla büyük seyirci kitlesi kazanmıştı. Ebru Şahin'le uyumlu çift olan Akın Akınözü yeni partneri Öykü Karayel'le de uyumlu çift olarak hayranları tarafından seviliyor. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.